bin dokuz yüz yirmi beş senesinde İstanbul'da doğdum. Hukuk Fakültesine bin dokuz yüz kırk üç senesinde girdim ve bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde avukatlık ruhsatnamamı aldım. bin dokuz yüz elli senesinin bir Eylül'ünde de fiilen büro açmak suretiyle avukatlığa başladım. Hukuk eğitimini babam ceza hakimi ve savcıydı. Ee, onun telkinleriyle hukuk eğitimini tercih ettim. Ve bir de annem öğretmendi. Yani her ikisi de memur olduğu için hukuk eğitiminin sonunda da serbest meslek sahibi olmak istedim ve avukatlığı seçtim. Avukatlıkta bir çalışma disiplinin olması lazımdır. Serbest meslektir ama insan mesleğine sıkı sıkıya bağlıdır, şu anlamda bağlıdır. Avukatın tatili, gecesi, gündüzü yoktur. Bir olayla karşılaşır, derinlemesine tetkikte bulunmak mecburiyetinde kalabilir. Onun için tatil yapmaz. Cumartesi, pazartesi, mesai saati diye bir şey yoktur. Onun için avukatlık zordur. Ve avukatlıkta daima çalışmak icap eder. Yani bir iş gelsin, bir dava gelsin, onu göreyim, bırakayım olmaz. Avukat ilmen ilerlemek mecburiyetindedir. Olayları takip etmek, kanun vazığının, kanun koyucunun koydukları e, prensipleri, kanunları öğrenmek mecburiyetindedir. Hukuk fakültesini tercih etmek isteyen öğrencilere benim tavsiyem serbest rekabeti icap ettiren avukatlığı tercih ediyorlarsa mutlak surette hukuk tahsiline ilave olarak bir yüksek lisans yapmayı göze alsınlar. Bir yabancı dili muhakkak surette göze alsınlar ve maddi desteği ailesinden veya yakınlarından almayı kabul etsinler.
Adım Gamze Bağcı. iki bin iki yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra İstanbul'a geldim. Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaya başladım. Ee, tabii stajımı da, avukatlık stajımı da bu arada yaptım. Ee, bir süredir de avukat Halit Hukuk'uyla beraber avukat olarak çalışıyorum. Hukuk okumak zordur. Gerçekten zor bir bölüm. Sıkıcı bir bölüm. Ee, sıkıcı gelebilen bir bölüm. Çünkü sürekli okumak zorundasınız. Elinizde sürekli okuyacak materyaller var ve başka hiçbir şey yok. Bunun bir atölyesi yok. Bir uygulaması yok. Ee, tabii bazı okullarda işte duruşma yarışmaları yapılıyor vesaire yapılıyor ama benim okuduğum okulda öyle bir imkanımız da yoktu. Pek çok okulda da olmuyor. Ee, sadece okuyarak ve teorisini öğrenerek yapıyorsunuz. Hukuk fakültesini bitirince iş olanakları çoktur aslında. Çok görünür. Ee, hakim ya da savcı olabilirsiniz. Kurumlarda çalışabilirsiniz. Ee, üniversitelerde çalışabilirsiniz ve serbest avukatlık yapabilirsiniz ki bu zaten serbest bir iş olduğu için e, kapılar açık gibi görünür. Ama e, çok çok zor iş bulunuyor çünkü sayı çok fazla. Çok hukuk fakültesi var ve çok da mezun var dolayısıyla. Herkese tavsiye edebileceğim bir okul değil. Çünkü okuması çok zor. Bitirince de çok meşakkatli denilen türden işlerden. Hukuk okumak isteyen birisine söyleyebileceğim şey okulunu çok dikkatli seçmesi. Artık günümüzde e, çok olanak var. Okulları tanıma olanakları var. Öğretim görevlilerini bilmesi. Bu okulda hangi derslerin verildiğini, ne kadar verildiğini, yabancı dil olanağının olup olmadığını bakması gerekiyor. E, çok fazla hukuk fakültesi var. Benim bildiğim kadarıyla yirmi bir yirmi iki tane hukuk fakültesi var Türkiye'de. Daha da açılmaya devam ediyor. Özel okullar var. Ee, bunları iyice araştırıp öğretim kadrosu iyi olduğu müddetçe yeri hiç önemli değil. Çünkü